on dört Nisan Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Terkoğlu. Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı? Söylediğinde değil, duyulduğunda tamamlanıyor insan. Geçenlerde çıkan Amsterdam romanında okudum. İnsanın sözü kendi dudaklarında mı yoksa başkasının kulaklarında mı başlıyor diye düşündüm. Her yerde açıklamasının tartışıldığı gün Ümit Özdağ'ı aradım. En çok merak edilen soruydu. Ne yapmaya çalışıyor? Kimi onu iktidarla iş tutmakla suçluyordu. Kimi kendi küçük tabanını büyütmek için hamle yaptığına inanıyordu. Kimi de şahsi özelliklerine bağlıyordu. Hangi yanıtı verirse versin tartışmasız altılı muhalefetin mensuplarının tamamı ona kızgındı. Aradım, doğrudan sordum. Ne yapmaya çalışıyorsunuz dedim. Ben bir siyasi parti başkanıyım. Ülkeyi dolaşıyorum. Milletin Mansur Yavaş isminde mutabık olduğunu gördüm. Adını söyledim dedi. Telefonu kapattıktan sonra içimden geçirdim. Sahi sorun Ümit Özdağ'da mı ya da Mansur Yavaş adında mı? Boş verin parti başkanını, görüşü ne olursa olsun herhangi bir vatandaşa Cumhurbaşkanı adayı önerdi diye kızmalı mıyız? Yoksa yine ilk düğme baştan yanlış ilikleniyor da ardından gelen tüm adımlar yanlış mı atılıyor? Hıncımızı düğmeden ya da ilikten mi alıyoruz? Mesele Özdağ'dan ibaret olsa kişisel der geçerdim. Ancak hiç de öyle olmadığını gördüm. Geçen günlerde bir C H P milletvekiliyle denk geldik. Elbette hepimizin aklına gelen sorular seçimle ilgiliydi. Merakla sıraladık. Ancak çarpıcı bir yanıt aldık. Emin olun bu konulara dair siz bizden daha çok şey biliyorsunuz. Sorduklarımızın cevabı onda yoktu. Kimin aday olacağı bir yana, muhalefetin adayının nasıl belirleneceğini, sürece kimlerin nasıl katılacağını dahi bilmiyordu. Aslında görünen köye kılavuza gerek yok. Köy kahvelerinde bile bu tartışılıyor. Gazeteciler seçimi konuşuyor, anketçiler yorumluyor, siyaset bilimciler analiz ediyor. Gel gelelim halkın kendisi adına siyaset yapsın diye oy verdiği siyasetçiler bile tarihin dönüm noktasına karşı kayıtsız görünüyor. Üstelik yalnız siyasetçiler değil, diyelim muhalif görünümlü bir gazetedesiniz. Cumhurbaşkanı arayışlarını konuşmak istiyorsunuz. Ya da bir sivil toplum örgütündesiniz. Çorbada benim de tuzum olsun diyorsunuz. Karşılığında hep aynı tavrı görüyorsunuz. Parmak ağza gidiyor. Hastanelerde fotoğrafı asılı hemşire taklit ediliyor. Şşş, sürece zarar verme. Bir dönem kendisine liberal diyen ama hiç de özgürlükçü olmayan kişilerin ezberiydi. Yemek tarifi sorsanız çünkü askeri vesayet diyorlardı. Ekonominin kötüleşmesinin, toplumsal bozulmanın, siyasetin yozlaşmasının sebebi onlara göre hep aynıydı. Süreç gösterdi ki her soruya askeri vesayet yanıtı verenler pek de iyi niyetli değil. Aslında kendi cevaplarına soru arıyorlardı. Cumhuriyetin kurumlarının tasfiye operasyonu için insanların zihinlerine hamurdan kalıplar yerleştiriyorlardı.
Devir değişti. Ortada ne asker kaldı ne de askeri vesayet diyen liberal. Hepsini yıkıp apartman yaptılar. Artık bütün kurumlar, bütün kurullar, ekonomi ya da siyaset hepsi tek kişinin vesayeti altında. Yüz yıl önce ülke işgal altındayken başkomutanını bile tartışarak seçen meclis dahi canını teslim etmiş. Yerçekimi yasalarının farkında olmamanız yüksekten düşmenizi engellemiyor. Seçim yasaları tartışılırken meclisin haline bakın. Kürsüde bir konuşmacı var, sıralarsa bomboş. Daha fenası içeride maç izliyorlar diye durumun açıklanması. Öte yandan insanın gölgesinin kendisinden başka ama kendisiyle olması gibi. İktidarın tek kişilik vesayet rejimi kendisini bir başka şekilde muhalefette de üretti. Siyaset toplumun içinde üretilen, milletin kendisiyle yürütülen, yanıtını halktan alan bir mesele olmaktan çıktı. Bir dayatma haline geldi. Üstelik gözümüzün önünde. Hatırlayın, iki bin on dört yılında benzerini izledik. Kılıçdaroğlu ve Bahçeli bir masaya oturdu. Ekmelettin dedi. İki partinin de en kritik isimleri bile televizyondan öğrendi. Bir sonraki seçimde Ekmelettin Bey ekmek için değil, M H P milletvekili olup Erdoğan için çalıştı. iki bin on sekizdeki seçimde herkes kendi adayını çıkardı. Muharrem İnce için bütün milletten oy isteyen parti, İnce'ye kendi parti üyeliğini bile uygun görmedi. Şimdi de altı kişiden başka herkese susun denilerek Türkiye'nin geleceğine kader yazılıyor. Yolumuzu çevirip kolumuzdan çekip bir daha olmasın diyen vatandaşlara bakılırsa halk aynı filmi tekrar görmek istemiyor. Kahraman aramıyor, Mesih beklemiyor. Onun aklı da öfkesi de tabelalardaki örgütlerin önünde. Bütün anketlerin en büyük partisi Erdoğan gitsin partisi. Erdoğan millet için artık bir çözüm umudu değil, ağır bir yük. Etin fiyatının, orman yangınlarının söndürülememesinin, fırtınada çöken yolların bile sorumlusu o. Halk sırtında kambura dönüşmüş bu yükü söküp atacak, etten kemikten insanı, kendinden birini arıyor. Öyleyse iktidarın tek adamlı vesayet rejimini parçalamanın yolu belli. Muhalefeti vesayetsizleştirmek. Sorun siyasetten, çözüm de siyasettense siyaseti kendisinden çalınan topluma siyaset yapma hakkını geri vermek. Sendikalarıyla, örgütleriyle, sokaklarıyla, meydanlarıyla milletin nasıl bir iktidar sorusunu aramak. Önce hayalini, sonra adayını bu arayışın içinden çıkarmak. Türk tarihinin en kritik dönemlerinden birine on dört ay kala, millet bunu yapmayacaksa ne zaman yapacak? İşte Ümit Özdağ'ın önerisinin dipteki kumu bu denli kaldırmasının sırrı burada. Günlerce süren kafa karışıklığının büyüklüğü Zafer Partisi'nin oy gücünden gelmiyor. Birikmiş değişim isteğine, siz susun biz altı kişiyiz diyen muhalefetin yarattığı hem heyecansız hem kırılgan statüko en basit rüzgarda bile haliyle dalgalanıyor.
Millet adına cumhuriyeti yönetecek bir siyaset yerine kendisine perde ardında altı kollu bir baş arayan siyaset, bir Twitter mesajıyla ya da bir sözle türbülansa giriyor. Varlığı insan yapan, kendi kaderini yine kendisinin yazması. Kendi sözümüzü bir başkasına emanet edince kendimizden de vazgeçmiş oluyoruz. Hayatın içerisinden çıkacak gerçeği bir masanın mucizesinde aramaya gerek var mı?